Evet arkadaşlar, öncelikle size günaydın. Yeni kalktık. Bir de merhaba. Şu an ben diğer videomda demiştim, neşeli bardaklar oynayacağız ailecek. Kahvaltımızı yapalım. Sonra da yaptıktan sonra gene açacağım videoyu. Sonra da neşeli bardakları oynayacağız. Bekleyelim biraz. O sırada ben size bir şey sorabilir miyim acaba? Sesler geliyor mu? Sorabilirsin dediler. Şöyle bir tutturayım. Evet arkadaşlar, ben YouTube hesabını niye istiyordum? Onu size söylemek istiyorum. YouTube hesabı yani kötü bir şey değil. Kötü bir şey değil ama seviyorlar. Ben pek çok sevmiyorum ama inanılmaz güzelmiş. İnanılmaz. Bebeğimi uyandırdım. O da yemeğini yiyecek. Sen yiyeceksin, tamam mı yemeğini? Uyanamadı. Elbisesini part sekiz ay. Bugün part kaç? Part üç. Evet, part üç. Hayır, part bir olsun. Part bir. Part üçte, part ikide bebeğimin üstünü değiştireceğiz. Onu yıkayacağız. Yani komple değil de saçını falan böyle ıslatacağım biraz. Tarayacağım. Elbisesini de part üçte yapacağız. Mamaları, oyuncağı. Şimdi hadi mutfağa. Oy. Babişko, ben başladım bile. Kahvaltımız hazırlanıyor. Gösteremiyorum, elim çok dolu.
İçeri geçer misin kızım?
Geçerim babam. Şu oyuncakları bırakayım, göstereyim. Özür dilerim. Şimdi kamerayı şöyle yapıyoruz. Bakın kahvaltımız. Ama şu çiçek falan değil. Yani böyle işte. Ben sizi çok sevdim. Siz de beni Umarım çok sevmişsinizdir. Geçelim şöyle. Durun. Bakın küçüklüğüm. Küçüklüğümü de çektiler. Şu pembe olan Asya, sarı olan ben. Selen yazıyor burada da. Nasıl aldılarsa. Saçlarım başım mahvolmuş. Şöyle bir tutayım ben.
Sen e, yapma.
Tutturuldu mu?
İçeri geçer misin?
Tamam dur. Bir şey göstereceğim. Bakın kaydı yani. Şöyle toplamam lazım. Şunu da şöyle sıkmam lazım. Evet. Right. Let's go. TikTok hesabım da vardı dedemde. Onu sildim. Kötü bir şey o. Sevmedim onu ben. YouTube daha güzel değil mi babişko?
Evet.
Babam koluna bin tane dövme yaptırdı. Acımıyor mu? Baba.
Acıyor.
O zaman ben yaptım mı? Yaptırmam ben.
Yaptırma zaten.
Baksanıza. Benim korkmam. Ay acı geldi burnuma. Babam bana yediriyor bu halimle. Babamın ellerinden yemek daha güzel çünkü. Babam mı?
Hmm.
Evet, annem uyuyor değil mi? Annem kalkmaz bu saatte. Ben uyandırdım babamı. Babam yapıyor şu an yemekleri. Yani annem uyuyor, ben uyuyorum, babam yapıyor.